Sevgili takipçilerim, geçen sene doğrayıp atmıştım elmaları. Elma sirkesi yaptım. Bakar mısınız? Ebesine. O kadar güzel olmuş ki. Mis gibi de kokuyor. Bir seneye yakın hiç açmadım ağzını. Biraz elma doğradım. Ee, kakladım yani. Ondan sonra bir apaz bir şey attım. Şeker attım. Üstünü suyla doldurdum. Nohutmuş, bulgurmuş, hiç öyle bir şeyler koymadım. Sadece elma ve bir avuç şeker. İşte böyle güzelce elma sirkesi oluşmuş. Elmaları hala duruyor. Böyle kaklanmış. Onları süzeceğim. İşte böyle bembeyaz ebesi oluşmuş. Çok güzel bir manzara. Mis gibi de koktu. Of.